Modanın kalbi Sevil Butik'te.
Modern tesettürün tek adresi Sevil Butik, yeni sezon koleksiyonunda kaliteden ödün vermeyen, en beğenilen markaların ürün çeşitlerini ve özel tasarım markaları bir arada bulabileceğiniz tek mağaza.
Sevil Butik, Eski Kuyumcular Mahallesi, Mekik Sokak, 3. Noter karşısında.
37 insanı diri diri yakılarak katlettiler.
Atatürkçü Düşünce Derneği bugün 1993 yılında Sivas katliamında hayatını kaybedenleri anmak için basın açıklaması düzenledi. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Necati Bilgetürk, basın açıklamasına 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutlayarak başladı.
1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutluyoruz. Bağımsızlığı olmayan, limanlarını özelleştiren buruk bir bayram daha kutluyoruz. Adet yerini bulsun diye Cumhuriyet'in limanları kaldıysa.
Necati Bilgetürk ardından 2 Temmuz 1993 yılında yaşanan ve 37 kişinin hayatını kaybettiği Sivas katliamı ile ilgili sözlerini şöyle sürdürdü.
2 Temmuz 1993 yılında Cuma günü emperyalist devletlerin ülkemizdeki yapılanması olan kontür gerilla desteği ile gerçekleştirilen gerici ayaklanmanın ardından ikisi otel görevlisi olmak üzere 37 insanı diri diri yakılarak katlettiler. O günün katliamcıları, avukatlıklarını yapanların ne yazık ki bugün önemli konumlarda bulunmaları bir rastlantı mıdır? Milletvekili yapılmaları, hatta bakanlık koltuğuna oturmaları. O cuma günü gericilik ve ortaçağ karanlığı kol kola girmiştir. Dönemin idarecileri de Ankara'da seyirci kalmıştır. Tahrik eden etken ne olursa olsun camide ibadet yapıldıktan sonra topluca adam öldürmek için eylem yapmak İslam dininin temel kaynağı Kur'an'ın hangi ayetinde yazmaktadır? Ya da bu tür davranış hangi ayetle uyuşmaktadır? Bir suikast sonucu yaşamdan koparılan değerli bilim adamı Necip Hablemitoğlu Madımak Oteli yangınına yönelik olarak Sivas'ta Madımak kırımında bulunanlardan 6 kişi Alman ajanlarının yardımıyla Ankara'ya getirilmiş ve Esenboğa üzerinden Almanya'ya kaçırılmıştır tespitinde bulunmuştu. Bu tespitin Türkiye'de Kerbela benzeri olay gerçekleştirmek isteyenlerle bir bağlantısı var mıdır? Halkımıza, ülkemize yönelik beklentilerini gerçekleştirmek isteyen pusuda yatanları, fırsat bekleyenleri yakından tanımak hem devleti yönetenlerin hem de aydın sorumluluğu taşıyanların görevi olmalıdır ki toplum sürü güdüsünden kurtulabilsin.
Bilgetürk sözlerini ölenlere rahmet dileyerek tamamladı.
Hayatını kaybeden 37 yurttaşımıza tekrar Tanrı'dan rahmet diliyoruz.